Sen gelince sudur ellerimden akan. Açmamış sevgi çiçekleri gülüm. Şirinlensin hele koynundan artadı sevdam. Gör desem mavilikleri, bir durup bakabilir misin gökyüzüne? Durabilir misin yıllarca gökyüzünden uzak? Dayanamam gülüm, yarım dönmelere dayanamam. Kuşan da gel, dol geceme gün ol da gel. Bırak savrulsun gülüşün türkülerime. Türküler kuşan da gel. Dokunsan sazın teline, hasretliğin kokar gülüm, hasretliğin türkülerimde.